Ve dediğim gibi bunlar da değil, daha derin araştırmalar yapılması gerekiyor. Biz Galatasaray olarak tahkikat komisyonları kurulsun. Futbol yöneticilerinin federasyondaki resmi mercilerle ilişkileri tahlil edilsin. Herkes versin. Biz resmi olarak başvurduk. Geçen bu sene Ekim ayında başvurduk. Tüm bu istediğimiz şeyleri derhal göreve davet ettik Futbol Federasyonu'nu. Daha farklı şeyler yaşanmasın diye. Nitekim zaten bu anlamda yaşandı da. Ee, ve bundan daha e, herhangi bir konu artık bu son olsun maalesef. Maalesef çok e, kötü bir olay yaşandı. Ama gerek yöneticilerin federasyonla, gerek futbol yöneticilerinin ve ilişkili olanların sosyal medyayla, gerek medya yöneticileriyle, medya mensuplarıyla değil, yöneticiler medya mensuplarıyla görüşebilir, soru sorarlar, cevap verir. Bu çok normal bir şey ama medya yöneticileriyle görüşmelerinin tahlil edilmesi lazım. Çünkü bu iş kamuoyunu baskılayarak, kamuoyunu manipüle ederek yapılıyor. Sonuçlar da böyle sahaya etki ediyor. Bunların derhal önlenmesi gerekiyor. Hepimiz başvuralım dedik. Telefonlarımız, her şey incelensin. Lütfen incelensin. Ee, çevremizdeki insanların da bunun, herkes, kimse ayranım ekşi demiyor. Hepimiz, kim varsa bu işin sorumlusu, hepimizin baştan sona futbolda temiz eller yapılsın dedik. Yine bunu da e, o Ekim ayından önce söyledik. Buna derhal başlanması lazım. Biz sahada böyle şeyler yaşamak istemiyoruz. Sadece hakemler cezalandırılarak, sadece bu cezalandırılarak olmaz. Hepimiz bu sorumluluğun içerisindeyiz. Artık temiz eller operasyonu başlasın. Artık tüm tahkikatlar yapılsın. Gerekirse kanun değişikliği yapılsın ama e, bu işi el birliğiyle düzeltmemiz lazım.